Muhammed. Ne yapıyorsun sen ya?
Abası. Ana.
<laughs> Oo, yeni araba mı yaptın Muhammed sen?
<laughs> Evet.
Çok da güzelmiş.
Hey. Efendim. Sen de sen de binecek. Sen de binecek.
Sen istemiyor musun Ayşenida? Sen de binsene.
Gel sen de bin.
O küçük keçi istiyormuş.
Ama tutulmuyor kuzum, annesinden gidiyor. Dur Muhammed sürecek, çekil de süremiyor. Tosunum. Sinek geldi.
Muhammed. Bay bay.
Muhammed bay bay yap annene. Muhammed. Bay bay.
Aferin benim oğluma.
Ablana da yap bay bay.
Çok organik bir araba olmuş bu.
Ablası bay bay.
Değil mi Ayşenida?
Aa, Zeynep'e de bay bay yap. Zeynep'e de bay bay yap Muhammed. Hayır sen de.
Şey videoyu alıyor.
Hı hı. Gel oğlum. Muhammed bay bay yap oğlum. Tüt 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 tüt.
Muhammed. Çok mu güzel Muhammed?
Tüt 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 tüt.
Düt düt düt.
Bas kornaya, kornaya bas.
<laughs>
Bas kornaya. Kaza yapacağız şimdi. Heh. Hadi gidelim.